Nobel Kimya Ödülünü alan Profesör Doktor Aziz Sancar'ın onuruna tertip etmiş olduğumuz bu akşam yemeğine teşrifleriniz sebebiyle sizlere kalbi şükranlarımı sunuyorum. Bu vesileyle Mardin Savur ilçesi Savur Ortaokulu ve Artuklu ilçesi Artuklu Anadolu Lisesi'ne adının verilmesi kararlaştırılmıştır. Savur Ortaokulu Profesör Doktor Aziz Sancar Ortaokulu ve Artuklu Anadolu Lisesi ise Profesör Doktor Aziz Sancar Anadolu Lisesi olarak değiştirilmiştir.
Savur Middle School will henceforth be known as Professor Aziz Sancar Middle School, and Artuklu School will be henceforth known as Professor Aziz Sancar High School henceforth.
Mardin'de yapımı tamamlanan Bilim Sanat Merkezi'ne de Profesör Doktor Aziz Sancar Bilim ve Sanat Merkezi adı verilecektir.
The Science and Arts Civilization Center in Mardin will henceforth be known as Professor Aziz Sancar Center for Culture, Science and Arts.
Ayrıca Mardin'de Aziz Sancar Bilim Olimpiyatları, Aziz Sancar ve Bilim konulu kompozisyon yarışması ve Aziz Sancar konulu resim yarışması temel eğitim ve orta öğretim öğrencileri arasında düzenlenen etkinliklerle anılacaktır.
And besides, the Olympics will be organized in honor of Professor Sancar And several competitions will be organized among high school and secondary students in honor of Professor Aziz Sancar
İsminin verildiği ödül törenine Mardin'in tanınmış şahsiyetlerinin yanı sıra bakanlarımız davet edilecektir.
in honor and including the official inauguration of school
Bu arada Gençlik ve Spor Bakanlığı Kredi Yurtlar Kurumu'na bağlı Mardin Midyat Yükseköğrenim Öğrenci Yurdu'na da Profesör Doktor Aziz Sancar ismi verilmiştir.
will be receiving the state. And Mardin shelter for students will be named as Professor Aziz Sancar Dormitory.
Ben bu vesileyle tekrar kendilerini tebrik ediyorum ve ailece kendilerine mutluluklar dilerken bundan sonra da yine başarılarının artarak devamını Allah'tan temenni ediyorum.
I would like to congratulate once again and extend my gratitude and congratulations to his esteemed family members, and I wish him a lot of
Afiyet olsun.